Şimdi Minecraft'ta balon yapmayı göstereceğim. Bu balonları yapmak için herhangi bir moda ihtiyacınız yok. Bu oyun içi bir balon. Çalışıyor. Bloklardan yapmıyoruz. Ama ondan önce Education nasıl okunuyorsa onu açmamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar, şu an hiç mod yok.
Yani bana biraz yardım etmen lazım Ferit. Çünkü biliyorsun ben 3 tane bebek var. Yorgunum artık.
Şu an yeni bir harita yapıyorum. Haritalarım gitmiş. Yeni yapmak zorunda kaldım. Ne yazık ki. Aslında benim de çok güzel modlar da vardı. Her neyse. Aklıma kendi yaptığım modlarım da geldi ama neyse, harita açıldı. Şimdi arkadaşlar kendimize helyum, karbondioksit, bir tane daha vardı, hatırlamıyorum. Önce bakayım. Hidrojen. Ay işte hidrojen. <laughs> Hidrojen yok bu kadar ama neyse, o kadar önemli değil. Kendimize bir tane crafting table, Türkçe anlamıyla eş yapma masası, inşa masası, bilmem bir şeyler. Bir tane de boya lazım. İstediğimizi seçebiliriz. Ben balonu böyle beyaz yapacağım. Eskiden şey vardı ya, demir tozuyla yapıyorduk beyaz boyayı. Önce bunları koyuyoruz. Şimdi 5 tane helyum mu ne koymamız gerekiyordu. Oha. Oha.
Günaydın, bak sesim bağlandı. Ben de bakmayı unuttum. Ya rezil olduk be. Rezil Hadi abi. Yürüyün evlerinize. Yürü. Bozmayın. Tamam. Yürü. Cevap iş oldu. El aleme rezil olduk lütfen. Hadi yürü yürü. Ben ne yaptım ben şimdi? Yürüyün hızlı. Benim ağzımı öperme vallahi vururum. Hadi yapma gel.
Sen gerçekten mükemmel baba.
Ki daha sonra bunları koyuyoruz.
Öğrenciden kaldık ama babalıktan geçtim.
Sanırım yanlış yaptım. Tam tersi değil mi? Evet, tam tersiydi.
Ne zaman gurur duyuyorum da. Ne oldu hadi anlatın, merak ettim. Bak şimdi anne, babam hepimizi aldı, bir matematik profesörünün evine götürdü. Hoca da bize soruları tek tek anlattı. Resmen özel ders aldık ya. Helal olsun babama.
Bunları o.
Bir şey yaptık evet.
Bunları alıyoruz.
Yaptık. Bu işi öğretmenlerin yapar diye.
Latex mi? Latex ne?
Sen de yaptın öyle değil mi?
Her neyse.
Ama başkası olsa ikna edemez babacığım.
Bunlara ihtiyacımız yok artık. Bunu kıralım. Daha sonra şunları da şey yapalım önce.
Verilmez. Her öğretmen, ben gibi öğretmen öğrenmek isteyene öğretmekten keyif alır.
Daha sonra şunları şöyle
Bunu unutma. Bu akşam hangi öğretmenin kapısını çaldırdınsa yine o öğretir misin deseydi hiçbir öğretmen bir şey söylemez.
koyalım. Ha doğru, bir de tasma gerekiyor.
O yüzden önemli olan öğrenmek.
Çok garip. Niye adı tasma onu bilmiyorum. Şunu şöyle koymamız gerekiyor. Beyaz balonumuz oldu.
Bir tavsiye üzerine
Ben birkaç tane daha yapacağım.
Aa, güzel fikir. Bizim pastaneden bahsediyor.
Kendime böyle uçak gibi bir şey yapacağım.
Adamı görürse esnaflık olmaz. Hiçbir önemi kalmıyor. Müşteri memnuniyeti.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi balonla uçtu. Şimdi bir tane de şöyle.
Rezalet. Beni bu sabah bir dövmediği kaldı.
Aga. Tekneye de koyabilsek keşke ya.
O olduğunu bilmiyordum ki. Bir daha gider miyim bilmiyorum. Lezzeti çok iyi. Tavsiye ediyorum. Ama işletmecilik sıfır. Sensi sıfır. Sensi sıfır.
Bunu atalım.
Her şeyi verdik önüne.
Golem iş yapıyor mu?
Yaptı aldı.
Doğru doğru.
Yalnız Bahtiyar abi ne köpürdü yemek gibi ya. Sefer sinema yerinde
Şunu şöyle koyalım.
Ay Amcacığım.
La.
Canım benim, şimdi normalde sünnet düğünlerinde yemekler çok güzel olur. Normalde.
Evet.
Normalde. Evet, ne yaptın?
Şimdi bağlayalım. Oh, oh, uçuyor, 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 uçuyor.
Tamam, ben hemen bir şeyler hazırlayayım. Yemek gibi gitmiş açak oraya açak.
Arkadaşlar bu arada ben komik bir şey buldum.
Yanarlar bir şeyler gibi. Zahmet olacak yani.
Ama senin
Çok komik bir şey.
kolay ya.
Eğer
Bak ciddi mi? Yanına giremedik. Ya adam masada tek tek dolaşıp yemek
şöyle
Tabii ki var. Canlı almaya gitmiş. Ayrıca da zaten onlarca
şey yaparsanız balon patlar. Tümden patlıyor.
Ay ne zaman iyi oldu. Neyse
Bunun patlama sesi de çok güzel. Yani.
O değil ki ne zaman geri vereceksiniz benim altınlarımı?
Arkadaşlar böylece Minecraft'ta balon yapmayı gösterdim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Arkadaşlar.
Allah Allah.
Git ya.